Zor değil mi kemik kırmak?
Sen alma.
Evet. YouTube atacağım seni. <laughs>
Ağırdı değil mi? Gel Ülkem. Şu ikisini biraz biraz daha iyisin.
Sırtım biraz şey oldu.
Bitirelim şunu. Keselim değil mi? Öyle mi keselim? Nasıl yorulursa? Evet. Ters çevir.
Evet arkadaşlar, eve geldik biz. Başladık etlerimizi. Nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Şurada kocaman kafa var arkadaşlar. İşkembe var, ciğer var, kemik var. Öyle. Evet arkadaşlar, etlerimi doğruyorum. Şurada bir düdüklüm var. Ee, ilk gün yapıyoruz arkadaşlar. Başka da e, kavurmuyoruz. Bu da bize yeterli oluyor. Allah kabul etsin. Dağıtacağımızı dağıttık. Yani daha dağıtmadık. Paylarımızı ayarladık arkadaşlar. Ee, eşim iş arkadaşlarına beş poşet iş arkadaşlarına koyduk. Ee, anneme gidersem anneme götüreceğim arkadaşlar. Allah kabul etsin, bayağı var şimdi. Gerisinde işte kalan ne kalırsa onlar da evimize. yedi kişiye mi on kapıya mı işte ayarladık arkadaşlar. Allah şeyini verdim dedirttirmesin. Sizler ne yapıyorsunuz? Allah inşallah sizlere de nasip etmiştir arkadaşlar. Herkese nasip. Kesen de kesmeyen de Allah kabul etsin diyorum. Allah'ım kesmeyene de bir dahasını nasip eder inşallah. Hayat çok pahalı arkadaşlar. Ee, alınacak gibi değil. Gerçekten çok pahalı. Et çok pahalı arkadaşlar. Kolay değil yani. Borcu olanlara, sıkıntısı olanlara kolay değil canlarım. Öyle. Bugün de böyle geçti. Uğraşıyoruz bakalım arkadaşlar. Şu da sinirli etmiş. Bir yandan da kıymalık ayırıyoruz.
Ben e, köfteyi falan köfteyi fazla sevmem arkadaşlar da. Çocuklar çok seviyorlar. Kıyma yaptıracağız biraz da. iki üç kilo kadar. iki üç kilo olmaz herhalde de. Pazar günü de bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum arkadaşlar da. Pazar günü de çalışıyorum, işe gideceğim. Arkadaşlar böyle birer yemeklik de böyle yaptım canlarım. Şöyle poşetlere koydum arkadaşlar. Biraz fazla oldu gibi ama şöyle ediyoruz arkadaşlar.
Tepsi vereyim de tepsinin içine koy. Şimdi alırken dağılacak gene.
Evet, şöyle yaptıklarımızı. Başka zamanım yok arkadaşlar. Ya bugün yapmak zorundayız. E, işten geleceğim, yorgun argın nasıl yapacağım? Doğru değil mi arkadaşlar?
Sanki diyor uyansa diyor. Dünyayı,
Gözümde bir sütlü diye uğraşın diyor yavrum ya.
dünyayı fethedecek diyor.
Zalim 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 yar.
Arkadaşlar şöyle biraz da kavurma yaptım. Borcamlara doldurdum. E, artık e, kare kare kesip parça parça ihtiyaca göre tüketilebilsin diye bu şekilde yaptım canlarım. Düdüklümde pişirdim arkadaşlar. Benim bu düdüklüm taşı bile pişiriyor. E, eti şeyle göstereyim sizlere. Hamur, hamur yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ee, bunun içinde sadece karabiber ve tuzuna yoğurduk arkadaşlar. Ee, az bir şey de sıvı yağ ilave ettik. Ee, benim çocuklar fazla yağlıyı sevmediği için yağ çok az gördüğünüz gibi. Şu beyaz olanlar hafif yağ. Öyle arkadaşlar.